Galatasaray Bodo/Glimt karşısında üç birlik galibiyet alırken zor maçı bize kolay gösterdi. Maçın başından itibaren Galatasaray çok etkiliydi. İlk yarıdaki o şahane oyun çok farklı bir skor olabilirdi ama Osimhen'in çok fazla girdiği pozisyonlar vardı. Girdiği pozisyonların ikisini gole çevirmeyi başardı. Belki dört beş gol bile atabilirdi. Hat-trick yapsa şaşırmazdık Osimhen'i ve galibiyet geldi. Oyunun sonlarına doğru biraz tabii ritim düştü ama galibiyeti koruma içgüdüsüyle beraber Galatasaray üç birlik rahat bir galibiyet aldı. Bu maçta öne çıkan oyunculardan bahsedeceğim. Osimhen'den bahsettim ama geri kalanlarından da bahsedeceğim. Siz de videoyu beğenip takip ederseniz çok mutlu olurum. Maçın yıldızı evet Osimhen maçın oyuncusu ödülünü aldı ama iki oyuncu daha var. Bunlardan birisi Lemina. Maçı izlerken not aldım. Evet, Torreira orada olmazsa olmazlardan birisi ama büyük maçlarda Lemina'nın ismi bence kağıda ilk yazılanlardan birisi olmalı. Lemina'sız Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde büyük maçlarda olmaz. Oyun görüşü üst düzey, savunma bilgisi mükemmel. Fiziksel açıdan Galatasaray'ın en diri oyuncularından birisiydi ve rakip tehlike yaratabileceği her şeyi çok iyi kesti. Lemina mükemmel oynadı. Hatta takım arkadaşları sahada bazen yanlış kararlar verince onları da uyardı. Liderlik vasfıyla beraber de Galatasaray'da işler yapıyor. Bir diğer bahsedeceğim önemli isim Leroy Sane. Harika bir maç çıkardı. Sağ kanatta mükemmel oynadı. Hızını kullandı, tekniğini kullandı. Rakibi çok rahat eksiltti. Gol atabilirdi, asist yapabilirdi. Bunların hepsini yapabilirdi ki bunları yapmadan da nasıl maçın oyuncusu olabileceğini de gösterdi. Gerçekten Leroy Sané'yi izlemek ayrı bir keyifti. Çok güzel performans verdi. İki maçta çok iyi gidiyor. Bence bunun üstüne koya koya devam edecek. Torreira'dan bahsetmek gerekiyor. Zaten Torreira her maç çok iyi oynuyor. Yani bir standardı var Torreira'nın ki bu maçtan önce babasının rahatsızlık geçirdiği haberini almış gündüz saatlerinde. Acaba gider mi gitmez mi derken sahaya çıkmaya karar verip kanının son damlasına kadar mücadele etti. Çok iyi performans verdi. Şimdi o da ülkesine babasını ziyarete gidecek. Torreira'ya da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yunus Akgün oynadı. İlkay'ın sakatlığı olunca Yunus on birde başladı. Yunus'a biraz yedek kalmak yaramış diyebiliriz. Yunus da gerçekten iyi performans sergiledi. Golünü attı. Daha önce de atabilirdi. Ama Sané'ye de pasları iyiydi. Merkeze gelince oyun görüşüyle beraber iyi işler yapıyor. Biraz daha gelişecek ama bu belli. Barış Alper iyi performans sergilemedi ama Barış'ın ıslıklanmasına gerek yoktu. Bu da eleştirilerin arasında olacak. Yani maçta atmosfer mükemmel. Rakibi çıkarmadı. Tribünler çok iyiydi. Yani maçı izlerken tribünde ben de çok keyif aldım. Taraftar çok iyiydi ama Barış hareketi biraz bence yanlış oldu. üç maçta altı puan oldu. Artık ilk yirmi dördü konusunda bence herkes çok daha iyi düşünüyor. İlk sekiz için bile şartlar zorlanabilir. Fikstür Galatasaray için bence şu an güzel görünüyor.